Petekte olmayan gıdanın arı için kışın bir değeri yok. Yani e, gıdanın petekte olması ne demek? Arının gıdaya çok hızlı ulaşıyor olması demek. Merhaba arkadaşlar. Tarih bir Ocak iki bin yirmi üç, günlerden pazar. Evet, yılın ilk günündeyiz. Arkadaşlar şu anda on altı on yedi derecelik bir sıcaklık var burada. Arı gayet güzel çalışıyor. Evet, mevsim arkadaşlar Aralık ayı için diyebilirim ki ortalama bizim bölgemiz için üç dört derece mevsim normalleri üzerinde sıcaklık oldu sürekli ve şu anda arı daha güzel yavru var. Evet arkadaşlar, geçen gün çekimini yaptığımız kovandayız yine. Buna kek ve fondon şekeri vermiştik. Bakalım arımız kek ve fondon şekerinde yeme konusunda nasıl bir davranış sergiliyor? Hangisi önce bitti? Bir bakalım. Evet arkadaşlar. Burada fondon bitmiş görünüyor. Evet, fondon bitmiş arkadaşlar. Fakat arkadaşlar bir hafta oldu. Tam yedi gündür içinde iki yüz elli gram fondon, iki yüz elli gram kek vermiştik. Arkadaşlar fondon tamamen bitmiş. Kek duruyor. Yani kek duruyor derken kekin ne kadarını yemişler? Yani yüzde kırkını kadar yemişler ama kekin yüzde altmışı duruyor. Evet arkadaşlar, gördüğümüz bu sonuçtan sonra kek ve fondon için ne diyebiliriz? Evet, arı verdiğiniz gıdayı alıp peteğine stok yapamadıysa onun bir hiç değeri yok arkadaşlar. Şimdi burada e, petekte olmayan gıdanın arı için kışın bir değeri yok. Yani e, gıdanın petekte olması ne demek? Arının gıdaya çok hızlı ulaşıyor olması demek. Eğer siz e, üstünde bir iki kilo kekiniz var. Arı kışa girdi. Çok sert bir soğuk meydana geldi. Arı salkım esnasında o kek size çok fazla fayda vermez arkadaşlar. Arkadaşlar beslemede birinci öncelik e, sıvı besleme, ama hava şartları uygun değilse ikinci öncelik arkadaşlar fondon. Yani şu anki deneyimiz gösteriyor, kekle arıyı uğraştırmanın bir mantığı yok. Yok. Evet arkadaşlar, e, herkesin yeni yılını kutluyorum. Kayıpsız bir yıl diliyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.